Acı acı şerbet senden içersin, yalan dünyadan bir gün göçersin.
Hay ya Rabbi, hay.
Fani dünyadan yükün yüklersin. Uyan Bedri uyan, ölüm var ölüm.
Hay.
Uyan Bedri uyan,
Allah.
ölüm var ölüm. Dönen dillerin dönmez olacak, Mevla ağzına kilit vuracak. Ne getirdin Bedri diye soracak. Uyan Bedri uyan, ölüm var ölüm.
Ya Allah. Hay ya.
Ne getirdin kulum diye soracak. Uyan Bedri uyan,
Hay.
ölüm var ölüm.
Allah. Hay. Hay.
Dünyaya diktiğin güller solacak, kabirde yoldaşın amel olacak.
Allah.
Bilmeyene ateş kamçı vuracak. Uyan Bedri uyan, ölüm var ölüm. <clears throat> Bilmeyene ateş kamçı vuracak. Uyan Bedri uyan, ölüm var ölüm.
Hay. Hay.
Canın amanettir, veren alacak, veren alacak. Sevdiklerin seni kabre kabre koyacak. Bir gün kullar oradan hep uyanacak. Uyan Bedri uyan, ölüm var ölüm.
Hay.
Sevdiklerin çeneciğin bağlarlar. Ah babam öldü derden ağlarlar. Kara haberini dostlar duyarlar. Uyan Bedri uyan,
Hay.
ölüm var ölüm.
Hay.
Uyan Bedrin uyan, ölüm var ölüm.
Hay Allah.
Allah Bedrin olur benim derdimi, zikredelim gel de güzel Rabbimi.
Allah.
Zikrullah'a bağla sen de dilini, günahkar Bedri'yim den akıt selini.
Allah.
Uyan Bedrin uyan, ölüm var ölüm.
Hay Allah.
Uyan kardeş uyan, ölüm var ölüm.
Hay
İpekten libasın olsa soyarlar, ağzına gözüne suyu koyarlar.
Allah.
Ah zavallı babam deyin ağlarlar. Uyan Bedrin uyan, ölüm var ölüm.
Ya Allah.
Uyan Bedrin uyan, ölüm var ölüm.
Hay hay.
Yalan dünyadan geçer böyle nefsin, geçer dünyadan cümle hevesin.
Allah. Allah.
Bir daha Allah diyemez dilin.
Hay.
Uyan Bedrin uyan, ölüm var ölüm. Madem yurdun elin senin Erzincan, divanan istiyor senin o sübhan.
Allah.
Allah'a gidiyor kalkmış bir kervan. Uyan Bedrin uyan, ölüm var ölüm.
Hay hay.
Ölüm var ölüm, ölüm var ölüm.
Allah. Hay hay.
Tutan ellerin tutmaz olacak, ellerin bil ki yana salacak. Karanlık kabirde kul yalnız olacak. Uyan Bedrin uyan, ölüm var ölüm. Ölüm var ölüm.
Allah.
Döndürürler ağzın toprağa dayarlar, sevdiklerin üstüne toprak koyarlar.
Hay.
Toprak koyarlar.
Uyan Bedrim uyan, ölüm var ölüm. Mezar taşında kuşların öter, mezarın üstünde otların biter.
Hay.
Mezarın üstünden yerlerin eser. Uyan Bedrim uyan,
Hay.
ölüm var ölüm. Elinde var ne güzel kardeşim fırsat, dile Mevla'dan günaha beraat.
Hay.
Zikrullah'tan takın sende bir kanat. Uyan Bedrim uyan, ölüm var ölüm.
Hay.
Uyan Bedrim uyan, ölüm var ölüm.
Hay.
Hakkın dergahına koyup yüzünü, Allah'a bağla hemen özünü.
Hay.
Tazele kardeş ezel sözünü.
Allah.
Uyan Bedrim uyan, ölüm var ölüm. Ne diyem bilmem ey Bedri sana, yürü Allah'a sen yana yana.
Hay.
Rahmet Mevlam diyor kardeşim bana. Uyan Bedrim uyan, ölüm var ölüm.
Hay.
Uyan Bedrim uyan, ölüm var ölüm. Yalvar Allah'ın engellerini kaldır. Günahkar halini Mevla'ya bildir.
Allah.
Allah'ı zikreden ağzında dildir. Uyan Bedrim uyan, ölüm var ölüm. Uyan kardeş uyan, ölüm var ölüm. Yürü Mevla'ya hayat bulalım, beş vakit namazda secde kılalım. Tövben istiğfarla gel de yunalım. Muhammed vardır gel de uyanım, uyan Bedri uyan, ölüm var ölüm.
Hay. Hay hay hay.
Muhammed imamdır gel de uyanalım.
Uyan Bedrin uyan, ölüm var ölüm. İşte böyle Bedrin ey dostum sana, unutma dualar eyle sen bana. Senin amanet eyledim yaradana, uyan Bedrin uyan, ölüm var ölüm. Senin amanet ettim Sübhan'a, uyan Bedrin uyan, ölüm var ölüm.
Ay ay ay. Ay.
Duy artık ne olur benim dertli sesimi, ayaklar altına al sen de nefsini.
Ay.
Zikreyle durma güzel Rabbimi. Allah'ım tut de günahkar elimi. Uyan beni uyan, ölüm var ölüm.
Al. Ay.
Bünyamin'in sellerinde gelsen de çağla, bir kalbin var Allah artık sende bağla.
Ah, ah, ah.
Muhammed Mustafa ile gel bu yola. Uyan Bedrin uyan, ölüm var ölüm. Ölüm var ölüm.
Ay.
İllallah Muhammedur Resulullah Hakka ilahi ente maksudu ve rızayke.